Güzel bir logaritma sorumuz var. Ln x'e bağlı ikinci dereceden bir denklemden bahsedilmiş ve bu denklemin kökler çarpımı e üzeri 4 olarak veriliyor. A sayısı sorulmuş bize. Sonuçta ln x'e bağlı ikinci dereceden bir denklem görüyoruz. Hani ln x'e k desek aslında 2k kare eksi ak artı 3 eşit 0 gibi bir denklem olacak. Tabi burada delta'ya bakıp kökleri bulabiliriz. Bir şekilde kökleri çarparak sonuca da gelebiliriz. Olağanüstü zaman kaybetmek dışında bu bahsettiğim ifadelerde bir hata yok. O yüzden biz bu ifadenin aslında iki tane kökünün olduğunu, yani birinin ln x1, diğerinin ise ln x2 olduğunu biliyorsak, hani x'e bağlı sonuçta ln x bu denklemi ikinci dereceden bir hale koymuş. Dolayısıyla bunun kökleri ln x1 ln x2 olacaktır. Her ne kadar kökler çarpımından bahsetse bile ben bu denklemin kökler toplamına bakacağım. Çünkü kökler çarpımı derken x'lerin çarpımını soruyor. X'lerin çarpılabilmesi için de benim logaritmadan toplamaya bakmam gerekiyor. Toplama tabanları aynıysa çarpmaya dönüşürdü. O halde az önce adı geçen bu denklemde kökler toplamı, yani bu ikisinin toplamı eksi ortadaki bölü baştan a bölü 2 olacaktır. Bunların çarpmaya döneceğini biliyoruz. Yani ln x1 çarpı x2 olacağını biliyoruz. O da a bölü 2 olacaktır. Peki ben ne biliyorum? Kökler çarpımı derken aslında x'leri kastediyor. Yani şurayı kastediyor. Onun da e üzeri 4 olduğunu biliyorum. A bölü 2. 4 buradan başa gelirse 4 ln e olur ki o da zaten ln e 1 olduğu için 4 olacaktır. Her tarafı 2 ile çarparsak a dediğimiz sayımız 8, yani D şıkkı olacaktır.